Hiçbirinin çocuğunuza tuhaf bir şekilde baktığını fark ettiniz mi? Siz videoyu beğenip kanala abone olurken ben de anlatmaya başlıyorum. Kızımla birlikte başka bir eyalete taşındığımızda okula otobüsle gitmeye başladı. Her şey normaldi ama birkaç hafta sonra bana yaşlı bir adamın neredeyse her sabah durakta beklemeye başladığını söyledi. Yanlarında hep şeker olurmuş. Bu hemen içimde bir alarm çaldı. Ertesi gün onunla birlikte durağa yürüdüm ve gerçekten de oradaydı. Çocuklara otobüse binmeden önce bakıyor ve onlara benim de çocukken sevdiğim çilekli şekerlerden veriyordu. Kızım yemeden önce her bir şekeri tek tek kontrol ettim. Her seferinde normaldi. Bir sorun yoktu. Bu yüzden onun zararsız biri olduğunu düşündüm. Durumu birkaç veliye anlattım. Ama onlar duyunca bayağı tedirgin oldular. Sonunda biri polisi arayıp adamın orada beklemesini engellemelerini istedi. Polis evine gitmiş ama adam çocukları güvende tutmak istediğini söyleyip durumu açıklamaya çalışmış. Sabahları artık gelmemeye başladığında kızım onun eksikliğini hissettiğini söyledi ama ben pek üstünde durmadım. Ta ki bir yıl sonra onun ölüm ilanını görene kadar. Kalbim paramparça oldu. Adı Bay Chen'di ve dokuz yaşındayken otobüs durağında hayatını kaybeden bir kızı varmış. Küçük kız yola fırlamış ve dalgın bir sürücü çarpmış. Bay Chen, her sabah gelip kızının en sevdiği şekeri dağıtarak çocukları yoldan uzak tutmaya çalışıyormuş. Tek istediği şey, kimsenin onun yaşadığı acıyı yaşamamasıymış.